Değerli izleyicilerimiz, Artvin Yusufeli'ne doğru yolculuğumuz devam ediyor. Müthiş bir akarsu var. Güzel de bir köprü yapmışlar. Köprüyü sanıyorum vatandaşken bu köprüyü kendiniz mi yaptınız abi? Şöyle geliver abi. Şöyle yanaş abi. Yanaş abi. Çünkü köprünü tahta var. Altında kum var. Tezekte koydunuz mu?
Yok koyma.
Yok mu? Sadece odun, ne odunu?
Evet, odun asfalt.
Bu çayımızın adı neydi abi?
Burası Tortum çayı.
Tortum çayı.
Heh.
Tortum çayında kaç yıldır bisiklete biniyorsun abi?
Burada çok, çok on beş yirmi sene daha da fazla.
Sen emekli olduktan sonra mı başladın bisiklete?
Evet ben. Yok, önceden de biniyordum.
Önceden de biniyorsun.
Heh.
Köprüleri bisikletle geçerim.
Ha, geçiyorum.
Bu yarışta herkesi geçerim mi diyorsun abi?
Evet. Ya herkes değil yani geçerim ben.
Yani diyorsun ki Tortum çayı gibi akarım, bu yoldan geçenlere bakarım diyorsun.
Aynen öyle. Aynen, aynen öyle.
Doğru mu abi?
Doğru diyorum.
Eyvallah abicim. Benim isim neydi?
Eyvallah. Ekrem Tuna.
Ekrem Turna.
Tuna, Tuna. Tuna, Tuna.
Turna.
Tuna.
Tamam abi, ben ne diyorum?
<laughs> Turna değil, Tuna.
Ben de Turna diyorum Ekrem abi. Gel. Abi Ekrem abi yürü, inat ettin ya.
Bırak.
Ben diyorum Tuna, o diyor Turna. Ben diyorum Turna, Ekrem abi diyor Tuna. Karar ver.
Tamam.
Şimdi senin için bisikletle tek teker üstünde giden adam diyorlar.
Teşekkür ettim. <laughs> Ya öyle gidemem.
Nasıl yok?
Yalan söyleyemem.
Hiç tek tekere kalkmadın mı şöyle abi?
Yok öyle kalkmadım.
Vallahi mı? Şu manzaranın güzelliğine bak abi. Tam Erzurum'la Artvin'in sınırındayız. O taraftan Yusufeli'nin son köyü, bu taraftan Erzurum'un son köyü, iki köyün birleştiği nokta, doğru mu abi?
Evet, aynen doğrudur.
Bu köprünün olduğu yer.
Evet, aynen.
Şu güzelliğe bakın abi.
Evet.
Burası Tortum çayı.
Evet.
Böyle Artvin'e, Karadeniz'e doğru gidiyor abi.
Gidiyor. Evet.
Ben bineyim be.
Binebilir misin?
Bine, binerim abi. Binemez miyim?
Binersin tabii.
Binerim ya. Memleketim çok güzel. Çok. Memleket güzel. Yok böyle bir güzellik. Yok. Bu manzara eşliğinde kim bisiklete binmek istemez? Değerli izleyicilerimiz, Artvin'deyiz, Yusufeli'ndeyiz. Samimi olarak söylüyorum, yaklaşık altmış beş tane il gezdim. İlk defa bu kadar hem rahat hem zorlu bir yolculuk yaşadım. Tünelden girdik, tünele çıktık, tünelden girdik, tünele çıktık, tünelden çıktık, tünele girdik, oradan viyadüğe, viyadükten tünele, tünele girdik, bir daha çıktık, sonra bir daha viyadük, sonra havadan, sonra karadan, biraz denizden. Nihayet Yusufeli'ne geldik ama geldiğimize değdi. Çünkü buraya hanım eli değdi Yusufeli'nde. Gördüğünüz gibi Türkiye'nin en iyi... Abla bu neydi bu?
Hınkal.
Hınkal.
Kavurmalı hınkal ismi.
Kavurma ama kavurmayı iyi yapamamışım.
Niye?
Ben demin duydum. Buranın profesörü.
Yo yo.
Yo yo, bu masadan birisi, bu masadan birisi kavurma güzel olmamış dedi.
Yiyip tatmak lazım.
Ben yalan konuşmam.
Yemek tatmak lazım.
Birisi dedi.
Arkadaş espri yaptı.
Kim dediyse o çıksın ortaya. Kavurma iyi olmamış dedi.
Tadına bakmadım. Sadece yağlar
Bir dakika abla dur, bir dakika dur. Bir dakika dur. Tadına bakmadan kavurma olmamış diye nasıl yorum yaptın o zaman?
ben yağı için söyledim. Yani yağlar biraz büyük büyük duruyordu ya içinde. Onun için söyledim.
Evet.
Daha ince olması.
Hiç bakmadan anladım.
Evet.
Allah Allah. Bu şimdi haşlanmış kavurma mı anne?
Vallahi bir sene.
Ha, pişirilmiş kavurma değil mi?
Pişirilmiş kavurma, evet.
Anne sen ne sardığını bilmiyor mu? Niye oraya bakıyorsun, kopya çekiyor?
Ben yapmadım ki.
He?
Ben yapmadım ki.
Ben sadece sararım mı diyorsun?
<laughs> Kavurmayı. Evet.
Abla hafiften bir anlatalım. Nedir bu? Artvin'in, Yusufeli'nin yöresel yemeklerinden, aslında Türkiye ve dünya tatlarından biri. Ne diyoruz anneciğim buna?
Hınkel.
Hinkal.
Evet.
Hinkal diyoruz. Yani su, un, tuz, o hamurun olduğu bölüm ama.
Su, un, tuz. Un, tuz, hamur. Evet, hamur.
İçindeki bölüm düğünlerde mi yaparız, ee, özel günlerde mi yapılır?
İçindeki kavurma sadece. Yapılır. Özel günlerde yapılır, mev- günlerde yapılır, mevlütlerde yapılır.
Yani olmazsa olmaz. Ustaya mı geleyim? Ben o zaman ustaya doğru geleyim. Şöyle bir geçtim. Yalnız bu arada da nazar değmesin. Allah nazardan saklasın.
Amin.
Enişte ne iş yapıyor?
Orman dairesinde çam memur görevli.
Orman dairesinde memur.
Evet.
Altın bileziği kolunuza takmış.
Sağ olsun tak.
Allah razı olsun. Enişte şuradan bir selam var söyle.
Enişte her gün beni görüyor, ne yapsın selamımı.
Adı ne?
<laughs> Erhan Altun.
Eniştenin adı ne? Eren abi. Soy ismi gibi altınları vallahi yengeye hediye etmişsin. Allah kazancını bol eylesin. Buna şimdi hıngal dedik, bu hazırlığı yapılıyor.
Evet.
Şimdi teker teker oraya dizeceğiz. Sonra ne yapacağız abla bunu?
Suda haşlayacağız.
Suda haşlayacağız.
Evet.
Suda haşlanıyor, doğru mu?
Kaynayan suda haşlanacak.
Ne kadar haşlanacak?
Bir on beş yirmi dakika haşlansa yeterlidir.
on beş yirmi dakika sonra suda haşlandıktan sonra yemeğe hazır olacak, doğru mu?
Evet.
Üstüne bir şey atacak mıyız?
Tereyağı serpiliyor.
Tereyağı serpilecek. Eyvallah.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.